Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Ee, bugün de cikletlerimizi çekelim dedik. Elimizde neler var neler yok. Epeydir çekmemiştik. Bunlar Red Tapatus diyorlar biliyorsunuz. Bunlar da baya maşallah renklenmeye başladılar, görüyorsunuz. Şöyle yakından alırsam. Burada on adet var arkadaşlar. Bir tanesini şu Pipo çekmiş. Muhtemelen keyfi kaçtı herhalde de, yoksa çekemez onu da. Oraya da güzel bir ortam yaptık bunlara böyle. Yaşantılarına burada devam ediyorlar. Büyümelerini bekliyorum. Daha güzel renkleri olacak onların arkadaşlar. Şuraya gelelim. Burada da küçük karloslarımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Maşallah onlar bayağı palazlandılar. Görüyorsunuz bakın. Şeyin içinde bakın. Karloslarımız gayet burada var arkadaşlar. Bir de burada var. Görüyorsunuz. Şunun arkasında var. Burada bir de arı balığı dediğimiz, şurada bir tanesini yakaladım arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Bakın. Şu arı balığı dediğimiz sekiz, dokuz, on tane kadar da bundan var burada. Gayet iyi bir şekilde burada beraber adaptasyon oldular, yaşıyorlar. O yüzden pek ellemiyorum bunları. Bu, bu bölümü ellemiyoruz. Başka arı balığı bakıyorum da görmeye çalışıyorum. Taştan da görükmüyor arkadaşlar pek de. Burası da böyle arkadaşlar. Buraya geçelim. Burası da Blue olduğu bölüm arkadaşlar. Bunlar da burada bayağı palazlandılar. Bunları da küçük almıştım biliyorsunuz Carlos'larla beraber. Bunlar da buraya adaptasyon sağladılar. Allah'a şükür. Biz hayatımız yok burada da. Küp tutmaya falan başladılar işte. Bunlardan da yavru bekliyoruz işte. Bakalım nasıl ne zaman olacak bilmiyoruz.
Burası da bizim Yunusların olduğu bölüm biliyorsunuz arkadaşlar. Yavrularım vardı biliyorsunuz. Anne babayı kaybettikten sonraki yavrularım bu kadara geldiler. Bu boya. Bunun arkasında da frontozolarım var arkadaşlar da. Yukarıdaydı bunlar biliyorsunuz. Bunları e, buraya indirdik. Geçici bir süre için. Yukarıya başka bir düzen yaptık biliyorsunuz. Burada da üç tane gramım var. Bunları da yukarı çıkaracağım. O meleklerin yanına atacağım. O buradaki frontozoları da buraya koyma, koymayı düşünüyorum. on üç tane falan var zaten orada. Buraya koyacağım. Burada da ayrı bir kolonimiz var frontozona. Görüyorsunuz. Burada da bayağı frontozolarımız var. Herkese iyi haberler arkadaşlar.